Sıkıntılız. Bu arada indik. Ortaya inmeye hiç gerek yok. Anasını adam. Ben niye şu an ben niye korkup geri kaçtım ki ya?
Kanka içeri girilmiyor ki buradan. Adam dibimde bomba atıyor amına koyayım bana.
Ben adama giderim bu arada ya. Sıkıntı yok. Aman sikeyim.
Nerede tam?
Pompalı vurmuş yanında.
Ben de.
Önde.
Kaskı onunla tamam et işte. Nasıl?
Bakalım ne kadar ediyor. Komple ediyor mu? Bu valla çok iyi.
Güzel.
Ya yerden yanlışlıkla maske aldım. Yanlışlıkla aldım maskeyi, sonra bana laf etme.
Oğlum canım yok ya, adam var dışarılarda.
Ben adamı hallederim bu arada ya.
Bulsam.
Cam bir basayım.
Ama adam dibimde. Kaçıyorum.
Ben hallederim dedim abi. Canıma bak. Canıma bak canıma. İyi gidi.
Tamam, sen adamsın ya. Dikey lazım mı?
Oğlum.
Bir de BZ'yi tutturursam oraya çok iyi.
Nerede? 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 O siktir.
Şuradaydı. Aa, attım BZ'yi de içeri.
Sağda mı düştü? Oğlum sağ kapalıymış ya la.
Sola kaçtı herhalde kanka. Demek ki ölmediğine göre. Değil mi?
Dur aklımdaki planı ben bir yapayım kanka ya. Ha? Gelsene basalım bir. Kanka şey attım, flash attım. Anasını. Yukarıda. Abi çocuk ne yapıyor abi? Ya.
Şimdi piklemiyor mu?
Gidelim buradan, gidelim, burası sıkıntılı kanka. Kızım sana yürürken vurdum, yürürken götü olanı.
Oh.
<coughs> Boğuluyordum. Kanka ona koşmaktansa sola koşalım. Git kanka.
Oğlum orospu çocuğu nasıl vuruyor?
Arkamız. Ya abi cidden mi? Önündeki kayaya mı vuruyor amına?
Yelek var mı hiç orada?
Ananı siktim işte. Aşağı düştü. Nasıl ölmüyor? Aşağı düştü adam kanka. Yelek bende yok kanka bu arada. Yeleğim kırık. Şu an sırf saklama alanı için duruyor yani.
Benim de iş.
Adam aşağı düştü. Heh tamam, aşağı düştüğü için öldü. Geri zekalı at beyni senin.
Çok iyi.
Bir sıçarım adamın kafası.
Arkadaşı neredeydi?
Muhtemelen yanındadır kanka, ona koşmuştur da. Sen Allah için ya. Ne yapıyorsun? Evet evet, sık bana evet. Aa vurdun beni. Aa ölüyorum. Aa.
Koşuyor. Nereye kayboldu yine ya?
Ne o mermi nereden geçti ya? Kanka sol tarafta var.
Göremiyorum ki adamı. Şu an nerede?
Evet sol sol. Gelme gelme.
Dur. Onu...
Bana sis atsan güzel olur. Yukarı sürüneceğim.
Kanka kendime kit basmam lazım.
Tamam ben yukarı sürünüyorum kanka, sıkıntı yok. Aa ölüyorum. Beni çabuk al.
Koşuyorum koş. Oğlum karşı sen niye siste kalmadın?
Kanka adam oraya şey yapar sıkar diye. Ama Allah'tan sürünmüşüm yoksa.
Smoke'um kalmadı haberin olsun. Bende hiç kit yok. Kalmadı.
Kanka direkt direkt yukarı koş.
Kask tamir kiti lazım mı?
Bende de kalmadı kanka. Bende de kalmadı. Ya ananı avradını sikeyim. Öldüm ya herhalde. Oha ne yapıyorsun? Gel al gel al. Öldüm.
Düştü.
Kanka eyvallah şey için. Amına kodum o var ya Trabzon'la kesin. Amına koyayım. Salmadı bizi ya.
Quattro 60. Üçüncüye düşürdüm adamı ha.
Fark ettim fark ettim. Ağzına sıçtın onu.
Öldü.
Helal sana oğlum.
Alan geliyor ya. Ne yapacağız?
Alana sıkıntı yok kanka. Girdiğimiz yer safe birazcık da. Ben şu sağdakini gitmek istiyorum ya. Sağdakini gördüm.
Düşersek birbirimizi bir daha kaldıramayız.
Sağdakini gördüm.
Nerede nerede?
Şurada. Orospu çocuğu senin.
Helal sana kanka.
Sabah beni davlıyorsun değil mi? Sıçtım öyle kafana işte. Gel kanka tepeye oynayak.
Bir yerden
Gel gel bana gel. Verirse çok açıktayız. Bunu bir bilelim.
Abi bu adam ne ya bu?
Alanı bir dahakine bizden aksiyona verirse çok açıktayız. Benim anasını sikti kanka yeleğin. Varsa armor repair kit alırım senden.
Yok ki. Bu sefer de head repair kit lazım. <laughs> Amına koyayım.
Headshot mı vurdu sana? Gördüm orası çocuğun. Bunu okudum. Yedi bir tane.
Önceki adam vurdu.
Yedi bir tane. Tam çatışmaya giderken vurdum piçe kanka.
Aha yedi bir tane.
Helal sana oğlum, helal sana.
Helal.
Helal sana oğlum.
Helal.
Diğeri de sağa doğru koşuyordu kanka. Ona da koşarken vurdum. Orospu çocuğu. Öl bakayım şimdi yere yattı kesin can fulluyor. Helal sana oğlum.
Helal.
Diğeri de sağa doğru koşuyordu kanka. Ona da koşarken vurdum. Orospu çocuğu. Öl bakayım şimdi yere yattı kesin can fulluyor. O değil o zaman diğer adamlar da bizim önümüzde değil mi?
Öyle olmasa lazım. Aa, aa.
Lan? Gel gel tepeye gidelim. Tehlikedeyiz şu an. <laughs> Kanka benim bir görevim vardı hatırladın mı?
Ana dur bir dur. Bize pushlamasınlar. Aa, biri sıktı bana.
Gel gel.
Dışı olabilir.
Yok yok kanka alakasız lan adam sağda.
Hala bu tepedeydi ya.
Sen
Hayır, onu değil. Neyse.
ben az önce demiştim sana ya bir tane görevim vardı diye hatırlıyor musun?
Fark ettim, fark ettim kanka.
<laughs>
Güzel.
Bak şey kill alıp oğlum şu adam görünmüyor ki.
Ananı sikim, bana fena vurdu.
Birit'i var.
Bandaj basıyorum kanka, canım full değil.
Ben vurdum onu ya kanka.
Riske girmeyek. Kanka 2v2. Dikkat et. Ya da işte.
Kanka ama yok yok 2 ve 2 değil. Kanka çok fena vuruyor. Al beni al beni çabuk beni.
Adam koyayım ya.
Ne? Görmüyor ki beni. Kanka 3 ve alan geliyor. Alan geliyor. Çok fena vuracak.
Ne yapacağım?
Git git. Şu solu kullan kanka git. Sağından çıkacak muhtemelen. Bak gördün mü? MG3'ü var. Helal oğlum. Ne? Öldü öldü. Öldü o. Ari al ari al. Ari al ölecek o. Helal sana oğlum. <laughs>
<laughs> Amına koyayım ya. Bu neydi ya?
Helal sana. Headshot çok işe yaradı. Nasıl ölmedi oğlum?